Evet arkadaşlar, S Q L'in teorik kısmını bitirdik. Artık pratiğe geçmenin yavaş yavaş zamanı geldi. Bunun için bilgisayarınızda bir ortam kurmamız lazım. Microsoft'un geliştirdiği S Q L Server bu iş için kullandığınız en güçlü sistemlerden biridir. Şimdi birlikte kurulum adımlarına geçeceğiz. Kurulum bittiğinde artık kendi bir veri tabanınız olacak. Bir de bu işin en güzel tarafı, Microsoft bu ürünü ücretsiz olarak sunuyor bize. Ekranımıza geliyoruz. Bir browser açıyoruz ve arama kısmına S Q L Server Download yazıyoruz ve aratıyoruz. İlk açılan S Q L Server indirmelerini seçiyorum. Seçeneklerimiz var. Şirket içi S Q L Server, Azure Server, S Q L Server Developer var. Biraz daha gelişmiş olanı. Bu da ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Biz S Q L Server Express olan en hafif versiyonunu indireceğiz. Hemen indire basıyorum ve şu anda indiriyor. Evet, indirilen S Q L Server Express'ına çift tıklıyorum. Burada üç tane adım geliyor. Burası çok önemli. Basic kısmını seçerseniz bazı ayarları tam yapmıyor ve kurulum eksik kalıyor arkadaşlar. Bunu tecrübeyle söylüyorum. Custom seçeceğiz ve burada S A kullanıcısı var. Bu kullanıcıyı tanımlamamız gerekiyor. Ama Basic seçersek bunu tanımlamıyor. Windows Authentication'da girmemiz sebebiyle. Bu yüzden Custom seçiyoruz. Kurulum yerini soruyor. Hangi klasöre kaydedeceğimizi. Install'a basıyorum. Şu anda kurulum gerçekleşiyor. Kurulum yaparken bir taraftan da bir açıklama yapayım. Bu kurduğumuz şey S Q L Server programıdır. Ama server'ı kuracağız. Herhangi bir arayüz yok bunda. İkinci bir kurulum daha yapacağız. S S M S kurulumu. Onda S Q L Server'a bağlanacak arayüzü kurmuş oluyoruz. İki kurulumlu bir işlemdir. Bu aşamada internetten paketleri indiriyor. Daha kuruluma geçmedi. İnternetten in-, paketleri indirdi ve kurulum ekranına geldi. Burada bazı seçenekler var. Buradaki ilk Windows Server Installation'ı seçiyoruz. Burayı onaylıyoruz ve Next diyoruz. Buradaki çoğu şeye Next diyerek ilerleyeceğiz. Buna gerek yok. Next diyorum. Firewall burada warning hatası verebilir. Kısım önemli değil. Buraya da tekrar kurulumları gerçekleştirdi. Diğer kurulumlara OK demesi yeterli. Next diyorum. Burada da Azure ile ilgili bir şey soruyor. Burada Azure kısmını aktif geliyor. Azure kısmını kaldırıyorum ve Next diyorum. Burada yükleyeceğimiz paketleri soruyor. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Next diyorum. Hiçbir ayara dokunmadım. Bu bizim isim. Çok karşılaşılan sorun. Bilgisayar ismiyle burası aynı olduğunda bir problem çıkabiliyor. Ya da belli bir karakterden uzun olursa bu isimler, bu isim instance I D, burada da problem yaşayabiliyoruz. Bunu da olduğu gibi bırakıyorum ben, kendi atadığı bir isim. Sizin bilgisayarınızın ismi S Q L Express değilse bir problem yoktur. Devam ediyorum. Next diyorum. Evet, burayı da next diyorum. Hiçbir ayara dokunmuyorum.
Evet, burası en önemli kısmı arkadaşlar. Authentication mode ne olsun? Windows Authentication Mode seçersek Windows'la beraber giriş yapacak. Eğer Mixed dersek hem Windows Authentication'la girecek hem de S Q L Server Authentication'la girecek. İkisi beraber. Biz mutlaka Mixed modu seçiyoruz. Çünkü S A şifresi alacağız. Admin şifresi. E, S A ne için alırız? E, S A kullanıcı adıyla girdiğimiz database'ler en yetkili database'lerdir. Biz bunu sonra tanımlamaya kalkarsak problem yaşayabiliriz. Ola ki yazılım geliştiriyorsunuz. Database'e bağlanmak istiyorsunuz. O zaman Windows Authentication çok güvenli gelmeyecek. Bir de kurulumlarında bağlanmasına problem olabilir. O yüzden S A şifresi atamamız gerekiyor. Bakın şurada da S A yazıyor. Yani S A kullanıcı adı. Bir şifre yazıyorum. Next diye devam ediyorum. Evet, kurulum tamamlandı. Bütün işlemleri success olarak onay verdi. Ve artık S Q L Server kurulmuş oldu. Close'a basıyoruz. Ve bu uygulamaları kapatıyoruz. Birinci aşamada S Q L Server'ı artık kurduk. Bunun için biraz önce bahsettiğim arayüzü kuracağız. Bu arayüzün ismi S Q L Server Management Studio, yani kısaca S S M S diye geçiyor. Tekrar browser'ı açıyorum. Arama motoruna S S M S yazıyorum ve Microsoft'un ilk açılan sayfasını açıyorum. Download and Install S S M S diyor. Seçiyorum. Evet, bu sayfaydı. Şurada bakın Download S S M S yirmi bir diyor. En son versiyonunu indirecek. Download'a basıyorum ve açılan sayfayı tekrar ikinci bir kurulum yapıyoruz. Bu son kurulum olacak. Seçiyorum. Eğer ilk defa Windows güncellemesi yoksa böyle bir şey gelecek. Windows güncellemeleri yapabilir. Eğer güncellemeniz aktifse bunlar gelmeyecektir. Ben continue diyorum. Eksik eklentileri kurmaya başlıyor bende. Gelen ekrandan yeni eklentiler var. İşte A I asistanıdır. Visual Studio'nun ekranında kuracağımız bazı şeyleri soruyor. Ben hiçbirini seçmiyorum. Install diyerek devam ediyorum. Ben sadece direkt S S M S'i kuracağım. iki nokta kırk yedi G B'lık yer varmış. Diskimizde bu kadar yer olması lazım. Bunu kontrol ediyorum. Evet, yirmi dört G B'lık yerim var. Bir problem yok. Install'a basıyorum. Ve S S M S S Q L Server Management Studio yirmi bir versiyonunu kurulumla başlıyor. yüz doksan bir paket kuracak bende. on ikincisini şu anda kuruyor. Evet, kurulum tamamlandı. OK dedim. Kapatıyorum. Arama kısmına geliyorum. S S M S yazdığımda bana S Q L Server Management Studio'yu açıyor. Bu kısımları skip diyerek atlatıyorum. Bu ekran yeni versiyonları istiyor musunuz? Yeni ekran gelsin mi gibi bir yer. Buna no diyelim şimdilik. Sonra eğer isterseniz şu ayarlardan tekrar diyaloğu değiştirebilirsiniz diyor. S Q L Server ekranımız, login ekranımız açıldı. Şu anda Windows Authentication kısmıyla bilgisayarın ismi yazıldı. Burada Windows Authentication değil, S Q L Server Authentication'ı seçiyorum. Buraya daha önce S A kullanıcısını yazıyorum. Daha önce tanımlamıştım. Şifresini atamıştım. Buraya şifremizi yazıyoruz. Verdiğimiz şifreyi. Şuradaki Trust Server Certificate'ı da aktif ediyorum. Çünkü sertifika istiyor benden. Connection diyorum. Ve S Q L Server ekranına gelmiş olduk. Kurulum başarılı şekilde gerçekleşti. Kapatıyorum. Tekrar gireceğim. S S M S yazıyorum. Aktif ediyorum. Windows Authentication olarak giriyor mu? Bir de onu kontrol edeceğim. S Q L Server'da Windows Authentication olarak deniyorum. Gene buradaki sertifikayı aktif ediyorum. Sertifikam yok diyeceğim. Connection diyorum. Evet. Her ikisiyle de girdi problemsiz bir şekilde. Ben S A ile de kullanabilirim. Windows'ta da kullanabilirim. Buraya kadar problem yok. Şimdi evet arkadaşlar, kurulumu tamamladık ama maalesef çoğu kişi için iş burada bitmiyor. Deneyimlerime göre birçok kişi işte oldu derken birçok hatalarla karşılaşıyor. Bu da insanın doğal olarak motivasyonunu düşürüyor. Hatta bazıları defalarca S Q L'i kaldırıp kaldırıp kurduğunu biliyorum. Aslında çözümler çok basit. Gelin en sık karşılaşılan sorunlardan adım adım bakalım. Birinci problemimiz şu. S A hesabıyla bağlanamıyorum. Nasıl yapabilirim? Biz şu anda Windows Authentication olarak girdik. Bir önceki şeyde S A'yı tanımlamadığımızı varsayalım. Aktif etmedik, şifre vermedik. Sadece Windows Authentication'a girdik. S A hesabı tanımlamamış olduk dolayısıyla. O zaman geliyorum buradan. Security kısmına geliyorum. Login kısmına geliyorum. Bende şu anda S A hesabı var. Normalde kurmasanız da S A hesabı olacak. Sağ tuş diyoruz. Properties diyoruz. Bu arada tekrar söyleyeyim. S A hesabı kurulu olmayanlar için bunu yapıyoruz. Status bölümünden login kısmı disable olur. Bunu enable'a çektiğiniz anda S A hesabı aktif olacaktır. Birinci yaşanan problem bu. Windows Authentication ile de bağlanamayabilirsiniz. Bazen böyle de hatalar oluyor. Bilgisayar izinleriyle ilgili bir problem olmuş oluyor. Bunun için ilk yapmanız gereken bilgisayarı yeniden başlatmayı deneyin ve şunu yazın. Başlata geliyorum. Servis diyorum. S tuşuna basarsak S Q L Server göreceğiz. Bakın şuradaki browser'dan bahsetmiyorum. Browser şu anlık aktif olmasına gerek yok. S Q L Server Express kısmı aktif mi bunu kontrol edebilirsiniz. Burası bazen pasif oluyor, aktif olamıyor. Sağ tuş deyip Start'a basarsanız bura çalışacak ve Windows Authentication kısmınızda başarılı bir şekilde giriş yapabileceksiniz. Üçüncü ise Cannot Connect to diye devam eden bir hata alıyorsunuz. Bu da S Q L Server'ın dinlendiği portlar etkin olmadığı durumda bu hata çıkıyor. Genelde firewall'dan engelli olabiliyor bunlar. S Q L Server Configuration Manager'ı açıyoruz. Server yazarsak bakın şurada Configuration Manager çıkar. Bunu açıyoruz.
S Q L Server Network Configuration'ı açıyorum. Oradan Protocol dört diyerek dosyamızın ismini görüyoruz. Bölümüne gidiyoruz. Burada T C P I P'nin enable olduğundan emin olun. Ben de şu anda aktif olduğu için hiç dokunmuyorum. Bunu kontrol edin. Firewall'dan S Q L Server için gerekli portları açmamız gerekiyor. S Q L Server'ın varsayılan portu bin dört yüz otuz üçtür arkadaşlar. Bu tarz sorunların herhangi biriyle karşılaşırsanız arkadaşlar sakın panik yapmayın ve hemen S Q L Server'ı kaldırıp yeniden kurmaya kalkmayın. Çünkü yüzde doksan ihtimal sorun sunucunun kendisinde değil yapılandırmasıyla ilgili oluyor. S Q L Server öğrenme yolculuğunun doğal bir parçasıdır. Hepimiz başlangıçta benzer sorunlar yaşadık. Şimdi hem S Q L Server kurduk hem S S M S'i kurduk. S S M S'i açtığımızda bilgisayarımızda artık S Q L Server'da yazabileceğimiz bir ekran var. Bundan sonraki adımda bu ekranı daha yakından anlatmaya çalışacağım sizlere. Hangi menüler var, sorgu penceresi nasıl çalışıyor, kısa yollar neler, bazı kullanımlardan bahsedeceğim. O zaman bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.